Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3 konunun birlikte sorgulandığı bir soruyu çözmek istedim. Bu konularımıza bakacak olursak kümeler, fonksiyonlar ve permütasyon olacak. ÖSYM de böyle konuları karma haline getirip sormayı sevdiği için ben de böyle bir soru çözmenin faydalı olacağını düşündüm. Soruya bakacak olursak bize iki tane küme vermiş ve bu kümelerle fonksiyon yazıp kaç tane fonksiyon oluşacağını sormuş. Tanım kümesindeki elemanı buradaki eşitsizliğe yazacağız ve böylece fonksiyonlar elde edeceğiz ve kaç tane fonksiyon elde edileceğini bulacağız. Mesela x eşittir 1 yazarsak x eşittir 1 için diyelim. 4 küçük eşit 1 artı f1 küçük eşit 7 geldi. 3 f1 6 gelmiş oldu. Aynı şekilde x eşittir 2 yazarsak bu sefer ne geliyor? 2 artı f2 7. Çıkardık her taraftan 2'yi. Yine 3 için de yazmamız gerekecek. 3 için de yazalım. X eşittir 3 diyelim. Her taraftan 3 çıkardık. 4 için de yazalım. Şeklinde fonksiyonlarımız gelmiş oldu. Şimdi burada kaç tane fonksiyon oluştuğuna bakmamız gerekiyor ve bunun burada verdiği kümeye aykırı olup olmadığına ayrıca dikkat etmemiz gerekecek. Mesela buradan f1'ler neler olabilir? F1 diyelim, bir küme oluşturalım. 3, 4, 5, 6 olabilir. Aynı şekilde burada f2'ye bakalım. 2, 3, 4, 5 olabilir. F3'e bakalım. 1, 2, 3, 4 olabilir. F4'e bakalım. 0, 1, 2, 3 olabilir. Ama burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Bize demiş ki B 2, 3, 4, 5 ve 6 elemanlarından oluşuyor. Buraya bakacak olursak mesela B'de bir elemanı olmadığı için burada bunu alamayacağız. Aynı şekilde 0 elemanı olmadığı için bunları da alamayacağız. Yani bizim kaç tane F1 için 4 seçeneğimiz var. F2 için yine 4 seçeneğimiz var. F3 için 3 seçeneğimiz, F4 için ise 2 seçeneğimiz var. Bunları çarparsak 16 çarpı 6'dan cevabımız 96 geliyor. Yani hem permütasyonu hem fonksiyonları hem de kümeleri kullandığımız bir soru çözmüş olduk. Kolay gelsin arkadaşlar, iyi çalışmalar.